Sessizlikte daha uzun yaşayanlar. Adanın insanlar için bir adı vardı ama ben onu hiç öğrenmedim. Öğrenmek istemedim de. Haritalara yazılan isimler benim için bir anlam taşımaz. Çünkü haritalar yolunu bilenlerin değil, kaybolmak isteyenlerin işidir. İnsanlar bir yere gitmek için isimlere ihtiyaç duyar. Benim gitmeye ihtiyacım yok. Ben buradayım. Benim için burası yalnızca ada oldu. Doğduğum, saklandığım, karnımı doyurduğum, geceleri insan seslerini dinlediğim yer. İnsanlar bir yere isim verdiklerinde orayı kendilerine ait kıldıklarını sanır. Oysa isimler sadece ses çıkarır. Yerler cevap vermez. Ada da cevap vermez. Ada bekler. Beklemek adanın en eski hareketidir. Ben bunu küçükken öğrendim. Küçük olmak öğrenmeyi hızlandırır. Büyükler yüksekten bakar, küçükler yere yakındır. Yere yakın olanlar dünyayı olduğu gibi görür. Küçüğüm, evet. Ama küçük olmak adayı daha yakından tanımak demektir. İnsanlar uzaktan bakar, ben içinden geçerim. Onlar adayı bir mekan gibi görür, ben bir doku gibi hissederim. Ada benim için sert ya da yumuşak değildir, sıcak ya da soğuk değildir. Ada gün içinde değişen bir bedendir. Kumun sabahları hala geceyi hatırladığını, öğlene doğru unuttuğunu bilirim. Akşamüstü güneş çekilirken kumun bir an duraksadığını hissederim. O an ada nefes alır. Tahtanın nemi bana çok şey anlatır. Ne zaman ağırlaştığını, ne zaman içindeki tuzu dışarı bıraktığını bilirim. Rüzgar yön değiştirirken küçük bir ses çıkarır. İnsanlar bu sesi duymadıklarını sanır. Oysa duyarlar. Sadece anlamlandırmazlar. Anlamlandırılmayan her ses insanın içinde huzursuzluk olur. Ateşi izlerim. Ateş de canlıdır. İnsanlar ateşi yakar ama onu tanımaz. Ateş ne zaman hırçınlaşır, ne zaman sakinleşir, ne zaman sadece ısıtır, ne zaman yakmak ister, bunları bilirim. Ateş dikkatsiz insanı sevmez. Küçük olanı ise çoğu zaman görmez. Gündüzleri ada sakin görünür. Güneş kumları ısıtır, palmiye yaprakları ağır ağır sallanır, deniz neredeyse durgunmuş gibi davranır. İnsanlar bu saatlerde kendilerini güvende hisseder. Çünkü gözleri aydınlıkta daha çok şey gördüğünü sanır. Aydınlık insana her zaman cesaret vermez. Bazen sadece körlük verir. Oysa ben bilirim. Ada gündüzleri uyur. Gerçek hayat gece başlar.
Geceyle birlikte adanın sesi değişir. Bu birden olmaz. Önce gölgeler uzar, sonra ateşler yakılır. Rom fıçıları açılır. İnsanların omuzları gevşer, dilleri çözülür. Sesler yükselir ama anlamları düşer. Ada bu sesi sever. Çünkü insan sesi beraberinde kırıntı getirir. Kırıntıların sesi vardır. Düşerken çok hafif bir ses çıkarırlar. İnsan kulağı bu sesi duymaz ama benim kulağım için bu bir çağrıdır. Hayatta kalmak bazen çağrılara cevap vermekle ilgilidir. İnsanların ayaklarını izlerim. Ayaklar insanların sandığından çok daha fazla şey anlatır. Sert basıyorlarsa içlerinde öfke vardır. Süreyerek yürüyorlarsa gece uzamıştır. Düzensiz adımlar yaklaşan bir kavgayı haber verir. Koşuyorlarsa ya bir şey yanıyordur ya da birileri kaçıyordur. Ben kaçmam, saklanırım. Saklanmak adada hayatta kalmanın en eski yoludur. Kaçmak paniktir, saklanmak ise beklemek. Beklemek zamanı dinlemektir. Zamanı dinleyen ne zaman hareket edeceğini bilir. Adada her şeyin bir kokusu vardır. İnsanlar kokuyu tek bir şey sanır, gelir ve gider. Oysa koku kalır. Koku adanın hafızasıdır. Ben hafızayı kokudan okurum. Islak tahta, tuz, yanmış yağ, kan, rom, ter, hepsi birbirine karışmaz. Karıştıklarını sananlar ayırt etmeyi öğrenmemiş olanlardır. Benim için koku zamandır. Yeni bir gemi geldiğinde tahta kokusu değişir. Daha taze, daha keskin olur. Henüz denizi içine almamıştır. Zaman geçtikçe yumuşar. Tuz tahtanın damarlarına yerleşir. Tahta ağırlaşır, ağırlaşan şey daha çok hatırlar. Hafif olan çabuk uçar. Yeni insanlar geldiğinde terleri farklıdır. Ter insanın adaya bıraktığı ilk izdir. Konuşmadan önce terlerler. Yürürken, beklerken, ateşin yanında dururken. Ter insanın adaya verdiği ilk sözdür. Ada bu sözü dinler ama cevap vermez. Korku her insanda aynı kokar. Ama gurur her insanda başka. Korku keskin ve soğuktur. Burna çabuk gelir, çabuk kaybolur. Gurur ise sıcak bir duman gibi yayılır. Yayılır ama hemen gitmez. Gururlu insan ayağını daha geniş basar. Korkan insan yere daha çok bakar. Yere bakanlar beni görmez. Geniş basanlar da görmez ama başka sebepten. Tuhaf olan şudur, korkan insan bazen daha uzun yaşar. Gururlu insansa unutulmak istemediği için daha çabuk ölür.
Benim evim eski bir geminin karaya oturmuş gövdesinin içindeydi. İnsanlar oraya girmez. Gemi onlara başarısızlığı hatırlatır. Karaya oturmak onlar için yanlış bir sondur. Benim için başlangıçtır. Yanlış yerde duran şeyler en güvenli olanlardır. Çünkü kimse yanlış yere bakmaz. Yanlış yere bakmaz ama benim evim orada. Geminin tahtaları çürümüştü. Araları sıcaktı. Gündüzleri serin, geceleri sıcak olurdu. Çürük tahtalar sesi emer. İnsan sesi orada daha yavaş ölür. Bu iyidir. Yavaş ölen sesler daha çok şey anlatır. Tahtanın arasına sinmiş tuz kokuları uzun süre tutardı. Burada kimlerin uyuduğunu, kimlerin ağladığını, kimlerin sarhoş olup şarkı söylediğini o kokulardan anlardım. Bazı insanlar ağladığını sanır ama sadece yorulmuştur. Bazıları şarkı söylediğini sanır ama aslında kaçıyordur. Koku yalan söylemez, insanlar söyler. Sağlam yerler herkesindir, çürük yerler benim. Geceleri geminin içinden çıkar adayı dolaşırım. Ateşlerin çevresinde dolanırım ama yaklaşmam. Ateşin çevresi tehlikelidir. Çünkü insanlar ateşe bakarken etrafı unuturlar. Unutan insan tehlikelidir. Beni fark etmezler. Ben onları fark ederim. Konuştukça içlerini boşaltırlar. Rom içtikçe kelimeleri ağırlaşır. Ağır kelimeler yere daha kolay düşer. Kimi geçmişini anlatır, kimi geleceğini. Geçmişini anlatanlar daha çok içmiştir. Geleceğini anlatanlar hala umutludur. Umut insanı ayakta tutar ama aynı zamanda onu adaya bağlar. Bağlanan insan oyalanır. Oyalanan insan daha çok kırıntı bırakır. Ben insan umudunu düşen kırıntıların izinden takip ederim. Gecenin bir yerinde sesler değişir. Gülüşler kesilir, cümleler kısalır. İnsanlar birbirlerine daha yakından bakmaya başlar. Bu gecenin kırıldığı andır. O anlarda ada dikkat kesilir. Ben de. Korsanların arasında bir düzen vardır. Ama bu karadaki düzenlere benzemez. Karada düzen çizilir, adada yaşanır. Kimse ilan etmez, kimse yazmaz. Kurallar sesle değil, alışkanlıkla dolaşır. En güçlü olan değil, en çok dayanan ayakta kalır. En çok bağıran değil, en uzun susan sözü geçirir. Ben bunu ayak seslerinden öğrendim. Ayak sesleri adada konuşur. Kumda bıraktıkları izden çok çıkardıkları sesten anlaşılır. Kimi adımını bastığında yere kendini anlatır. Kimi saklamaya çalışır. Saklamaya çalışanlar daha çok ses çıkarır. Çünkü gizlemek bedeni kasar. Kasılan beden sert basar. Sert basan adım adayı rahatsız eder. Ada rahatsız olduğunda susar. Suskunluk adanın en eski uyarısıdır.
Kimlerin ayak seslerinden uzak durmam gerektiğini zamanla ezberledim. Kimlerin cebine girebileceğimi, kimlerin uykusunda tekme attığını. İnsanlar birbirlerini tanımakta zorlanır. Çünkü bakarlar. Ben bakmam, dinlerim. Dinlemek, görünmez olmanın kardeşidir. Korsanlar güldüğünde gülüşleri bir kalkan gibi taşırlar. Yakından bakıldığında çoğunun gözleri yorgundur. Deniz onları kemirmiştir. Tuz derilerini sertleştirmiştir ama içlerini yumuşatmıştır. Güçlü değiller, sadece hayatta kalmaya alışmışlardır. Hayatta kalmaya alışanların kahkahası savunma olur. Kendilerini korkutmamak için gülerler. Çünkü korku en çok sessizlikte büyür. Ada bu kahkahaları tanır, kısa sürmelerini ister. Uzayan ses adayı tedirgin eder. Çünkü uzayan ses dikkatsizliği çağırır. Dikkatsizlik kanla konuşur. İnsanlar adaya hükmettiklerini sanır. Ateş yakar, gürültü yapar, kavga eder. Ada katlanır. Katlanmak adanın dili değil, sabrıdır. Bir gün fırtına çıkar ve gemileri alıp götürür. İnsanlar bağırır, küfreder, dua eder. Ben saklanırım. Sabah olduğunda ada hala oradadır. İnsanlar ya gitmiştir ya da sessizleşmiştir. Sessizleşen insanın gölgesi uzar. Çünkü sesi kısalır. Gölgeleri severim. Gölgeler beni saklar. Gölgelerin içinde yürürken adımım yoktur. İnsanlar gölgede yürüyemez. Gölgede dururlar. Durmak insan için zordur. Çünkü durduklarında içleri konuşur. Bazı geceler ada uzun süre susar. Bu sessizlik gündüzden kalan bir yorgunluk değildir. Daha çok olacakları içine çekiyormuş gibi duran bir bekleyiştir. İnsanlar bu tür gecelerde huzursuz olur. Ayakta daha çok dolaşırlar, ateşe daha fazla odun atarlar, romu daha hızlı içerler. Sessizlik uzadıkça ses çıkarma ihtiyacı artar. Ben böyle geceleri severim. İnsan dikkatini kaybettiğinde etrafındaki küçük şeyleri fark etmez. O zaman daha rahat dolaşırım. Silahlar adada her yerdedir. Duvarlara yaslanmış tüfekler, kuma saplanmış kılıçlar, ateşin yanında unutulmuş bıçaklar. İnsanlar silahlarını uzuvları gibi taşır ama çoğu zaman onlardan korkar. Çünkü silah insana kendini hatırlatır, gücünü ve kırılganlığını aynı anda. Ben silahlardan korkmam. Onlar benim için sadece soğuk metal ve yeni saklanma alanlarıdır. Metalin soğuğu ateşin sıcağından daha güvenlidir.
Gecenin ilerleyen saatlerinde kavga çıkar. Sebebi çoğu zaman unutulmuştur. Bir bakış, bir söz, yanlış anlaşılan bir gülüş yeterlidir. Sesler yükselir, sandalyeler devrilir, yumruklar havada savrulur. Ben geri çekilirim. Kavgalar en çok kırıntıyı bırakır ama en çok tehlikeyi de beraberinde getirir. İnsanlar kavga ederken yere bakmaz. Yere bakmayan insan küçük olanı görmez. O gece de öyle oldu. Ateşin kenarında oturan sessiz adam ayağa kalktı. Bu nadir olurdu. Normalde yerinden kıpırdamaz, olup biteni izlerdi. İzlemek onun gücüydü. Ama o gece bir şey değişmişti. Yüzü sertti. Adımları kararlıydı. İnsanlar susmadı ama sesleri azaldı. Sessiz insanlar ayağa kalktığında diğerleri bir şey olacağını hisseder. Ben onun botunun yanındaydım. Tabanı eskimişti. İçine su alıyordu. Deniz onu yavaş yavaş içeriden tüketiyordu. Adam konuşmadı, sadece baktı. Bakmak bazen bağırmaktan daha yüksek ses çıkarır. Bakışı birine takıldı. Diğer adam güldü. Bu gülüşte alay vardı. Alay adada kısa yaşar. Sonra her şey çok hızlı oldu. Bir itme, kısa bir bağırış, metal sesi. Ben geri çekildim. Kısa sesler tehlikelidir. Uzun sesler uyarır, kısa sesler olup biteni anlatır. Kavga büyümedi. Çünkü büyüseydi ada bundan hoşlanmazdı. İnsanlar bazen bunu hisseder, bazen hissetmez. O gece hissettiler. İki adam ayrıldı. Sessiz adam yerine döndü. Ateşin kenarına oturdu. Ellerini dizlerine koydu, nefesi ağırdı. Ben cebine geri girdim. Kalbi hızlı atıyordu. İnsan kalbinin sesi korkuyla kararlılık arasında ince bir çizgidir. O çizgide duranlar uzun süre dayanır ama çok az konuşur. O geceden sonra sessiz adamla daha çok vakit geçirdim. Bilerek değil, alışkanlıkla. Alışkanlık adada güven demektir. Onun yanında olmak güvenliydi. Yavaş hareket ederdi, etrafına dikkat ederdi. Uyurken bile silahını elinin altında tutardı. İnsanlar bunu güç sanır ama ben bunun korku olduğunu bilirim. Korkanlar daha dikkatli yaşar. Gece bitmedi. Geceler adada bitmez. Sadece yön değiştirir. Ben yön değiştiren geceleri severim. Çünkü her yön yeni bir saklanma demektir. Ada korsanların hikayeleriyle doludur. Ama bu hikayeler gündüz anlatılmaz. Gündüz anlatılanlar süslenir, kısalır, yuvarlanır. Gerçek hikayeler geceleri çıkar. İnsanlar uyurken, dil sustuğunda, beden gevşediğinde.
Ben rüya dinledim. Rüyalar insanın kendine itirafıdır. Bağırarak uyananlar oldu, sessizce ağlayanlar oldu. Dişlerini sıkanlar, isimler sayıklayanlar, denizin adını ananlar. İnsanlar rüyada küçülür. O zaman bana benzerler. O zaman saklanmayı bırakırlar. Saklanmayı bırakan insan gerçeğe yaklaşır. Rüyasında kaçtığını söyleyenler vardı ama kimse rüyasında nereye gittiğini söylemez. İnsanlar kaçtıkları yeri bilir, gittikleri yeri bilmez. Ada bunu hisseder. Bu yüzden adaya gelenlerin ayakları ilk gün ağırdır. Toprak kararsızlığı tanır, kararsız insanı tutar. Sessiz adam rüyasında konuşmazdı ama nefesi değişirdi. Nefes uykuda bile yalan söylemez. Derinleştiği anlar vardı, sonra birden duraksardı. O anlarda ben daha da kıpırsız olurdum. Çünkü duraksayan nefes geçmişe takılmıştır. Geçmiş insanın ayağındaki en ağır yüktür. Bazı geceler adanın üstünde garip bir bekleyiş olur. Rüzgar yerinde durur ama susmaz. Yapraklar sallanır ama yön değiştirmez. Deniz kabarmaz ama huzursuzdur. Böyle gecelerde insanlar huzursuz olur.
Ayakta daha çok dolaşırlar. Silahlarını temizlerler, ateşe fazladan odun atarlar. Ben böyle geceleri severim. Çünkü insan hazırlık yaparken dikkati dağılır. Dikkati dağılan insan küçük olanı görmez. Bir sabah ufukta başka bir gemi belirdi. Ben görmedim, ada hissetti. Önce rüzgar yön değiştirdi, sonra kuşlar sustu. Deniz kıyıya daha sert vurdu. Ada bunu herkesten önce bilir. Çünkü ada geleni değil, yaklaşanı tanır. İnsanlar telaşlandı, silahlar temizlendi, ateşler söndürüldü. Konuşmalar kısaldı. Ada gündüzleri uyur demiştim ama bazı gündüzler vardır, ada da uyanır. Uyanan ada sessiz olur. Bu sessizlik gece sessizliğine benzemez, daha serttir, daha düz. Yeni gelenler misafir değildi. Bu yürüyüşlerinden belliydi. Daha düzenliydiler, daha az konuşuyorlardı. Korsanlar böyle yürümez. Korsanlar dalgalı yürür, deniz gibi. Bu adamlar kara gibiydi. Sert, düz. Ada karayı sevmez. Ada sabit olanı sevmez. İnsanlar saklanacak yer aradı. Ben yerimi çoktan seçmiştim. Eski geminin altı. Orası her zaman en güvenli yerdir. Çünkü kimse başarısızlığın altına bakmaz. Başarısızlık insanın görmek istemediği yerdir. Benim evimdir.
Silah sesleri kısa sürdü. Bağırışlar uzun. Ada bu sesi tanır. Bu ses yeni kan demektir. Kan adada hemen kurur ama izi kalır. Sabah olduğunda kum koyulaşır. İnsanlar bunu fark eder ama konuşmaz. Konuşmak hatırlamaktır. Hatırlamak ağırdır. Akşam ateşler tekrar yandı ama kimse yüksek sesle gülmedi. Rom daha yavaş içildi. İnsanlar kaybettiklerini saymadı. Çünkü saymak eksikliği büyütür. Eksiklik büyüdükçe ada daralır. Ada daraldığında insanlar gitmeyi düşünür. Sessiz adam yaralıydı, kolundan. Kanı akıyordu ama sesi çıkmıyordu. İnsanlar yaralandığında yalnız kalmak ister ama aynı zamanda biri olsun ister. Ben vardım. Küçük, sessiz, görünmez. Bazen en iyi eşlik böyle olur. İnsan yalnız olmadığını bilmek ister ama görünmek istemez. Gece ilerledi. Ada sakinleşti. Dalgalar yine düzenli vurdu kıyıya. İnsanlar uyudu. Ben uyanıktım. Çünkü adada her şey bitmiş gibi görünse bile hiçbir şey gerçekten bitmez. Ada sadece bir sonraki geceyi bekler. Ve ben de bekledim. Zaman adada insanlara davrandığı gibi davranmaz. İnsanlar zamanı parçalara ayırır. Sabah, öğle, gece. Ada ayırmaz. Ada yığar. Günler üst üste biner, geceler birbirinin içine sızar. Ben bunu ayırt etmeyi bıraktım. Ayırt etmek insan işidir. Benim için önemli olan seslerdir. Sabahın değil, gecenin ne söylediğidir. Çünkü adada asıl gerçekler karanlıkta ortaya çıkar. Bazı geceler uzar. Kimse bunu yüksek sesle söylemez ama herkes hisseder. Ay daha geç yükselir, ateş daha çabuk söner. Rüzgar kıyıda dolanır ama içeri girmez. Böyle gecelerde insanlar huzursuz olur, uykuları bölünür. Silahlarını daha sık yoklarlar. Konuşmalar yarım kalır. Yarım kalan her şey fırtınaya yakındır. Ben fırtınayı kokusundan tanırım. Deniz yağmurdan önce başka kokar. Tuz keskinleşir, tahta nemlenir ama ağırlaşmaz. Bu henüz karar verilmediğinin işaretidir. Ada kararsızken her şey askıda kalır. İnsanlar bu askıyı taşıyamaz. Bir şey olmasını isterler. Olacak olan neyse gelsin isterler. Beklemek insana ağır gelir. Sonra rüzgar gelir. Önce yön değiştirir, sonra hızlanır.
Palmiye yaprakları bu rüzgarı tanır. Yön değiştirir, eğilir ve geçmesine izin verir. İnsanlar ise eğilmez. Direnmeyi seçerler. Sanki ayakta kalmak her zaman karşı koymakmış gibi. Oysa adada direnmek uzun sürmez. Ada kendisiyle inatlaşanı yorar.
Yağmur başladığında ateşler söner, çadırlar sallanır, sesler birbirine karışır. İnsanlar bağırır, deniz kabarır, her şey aynı anda hareket eder. Ada bunu bekliyordur. Fırtına adanın kendini temizleme yoludur. Gereksiz olanı alır, hafif olanı savurur, ağır olanı yerinde bırakır. Çürük olanın bazen en çok dayanması boşuna değildir. Bunu ben evimden bilirim. Yerime çekildim, eski geminin içine. Tahtalar gıcırdadı ama dağılmadı. Gıcırdayan şey hala ayaktadır, konuşuyordur. Konuşan şey henüz yıkılmamıştır. İnsanlar bunu bilmez. Onlar sessizliği sağlamlık sanır. Oysa sessizlik bazen yalnızca korkunun başka bir adıdır. Fırtına her şeyi eşitler. Güçlüyle zayıfı, büyükle küçüğü aynı yere iter. O anlarda insanlar da benim gibi saklanır. Aramızdaki fark azalır. Ada bunu sever. Çünkü ada eşitliği sever. Eşitlik burada kısa sürer ama gerçektir. O anlarda herkes küçülür ve küçülen herkes birbirine benzer. Gece boyunca rüzgar geminin gövdesine yüklenirken yağmur tahtaların arasından ağır ağır sızarak içeri doldu. Tuz her zamanki gibi boşlukları buldu ve yerini aldı. Ada bu karmaşanın içinde nefes alıyordu. Ben ise nefesimi içimde tutuyordum. Çünkü bazen hayatta kalmak ilerlemekten değil, bulunduğun yerde küçülmekten geçer. İnsanlar bunu panik sanır ama bu çevresini dinleyen bir dikkatin halidir. Sabaha karşı rüzgar yavaşladı, yağmur inceldi, deniz hala kabarıktı ama öfkesi kırılmıştı. Fırtınalarda yorulur, yorulan her şey gibi daha dürüst hale gelir. Gün ışığı adaya değdiğinde kumun şekli değişmişti. Bazı eşyalar ortadan kaybolmuştu ve bazı insanlar da artık yoktu. Kimse sormadı. Sorular adada sevilmez. Cevaplar ağırdır. İnsanlar eksilene bakmadı. Çünkü bakmak kabul etmektir ve kabul etmek kalmayı zorlaştırır. Sessiz adam sahilde durdu, denize baktı. Bakışı uzun sürdü ama bu bir tereddüt değildi. İnsanlar denize baktığında genelde gitmeyi düşünür, gitmek insanın içindeki en eski dürtülerden biridir. Denizin çağrısı adanın sessizliğinden daha yüksektir. Onun kokusu değişmişti. Korkudan farklı, daha düz, daha ağır bir şeydi bu. Karar böyle kokar. O an anladım. Gitmek her zaman kaçmak değildir. Bazen sadece durmanın artık mümkün olmamasıdır.
Karar alındığında ada bunu hemen hisseder. İnsanların konuşmaları azalır, hareketleri sadeleşir, acele yoktur ama duraksama da yoktur. Kaçışta ses olur, bu ise sessiz bir gidiştir. Sessiz adamın üzerindeki koku da bunu söylüyordu. Ne keskin, ne sıcak. Taş gibi düz ve ağır. O gün bir gemi hazırlandı. Yelkenler kontrol edildi, fıçılar taşındı, halatlar çözüldü. Kimse bağırmadı. Emirler kısa verildi. Kısa cümleler uzun düşüncelerin işaretidir. Kimse acele etmedi. Acele pişmanlığı çağırır. Ada pişmanlığı sevmez. Pişmanlık geri dönmek ister, ada ise bekler. Sessiz adam gemiye binmeden önce sahilde durdu, denize baktı. Denize bakmak, insanın kendine sorduğu en eski sorudur. Burada kalacak mıyım? Cevap çoğu zaman denizde değildir, insanın içindedir. O cevabını çoktan bulmuştu. Bulunan cevaplar sessiz olur. Cebine dokundu. Ben oradaydım. Çok kısa bir an durdu. O anlarda dünya durur, sonra yoluna devam eder. Ben kıpırdamadım. Kıpırdamamak bazen en doğru harekettir. Sonra hiçbir şey olmamış gibi yürüdü, gemiye çıktı ve halat çözüldü. Ben gemiye binmedim. Son anda tahtadan tahtaya sessizce indim. İnsanlar bunu fark etmedi. Fark edilmemek benim işimdir. Gemi hareket ettiğinde rüzgar uygundu, deniz sakindi. Ada arkasından bakmadı. Ada hiçbir zaman arkasından bakmaz. Ada bekler. Gemi uzaklaştı. İnsanlar ufuka baktı, sonra bakmayı bıraktı. Bakmak uzadıkça kalmak zorlaşır. Kalmak bakmayı bırakmayı gerektirir. Ben baktım. Uzun süre. Sonra ben de bakmayı bıraktım. Ada yine yalnızdı ama yalnızlık burada bir eksiklik değildir. Yalnızlık adanın doğal halidir. İnsanlar adadan geçer, ada insanlardan geçmez. Eski geminin gövdesine geri döndüm. Aynı yer, aynı koku. Tahtalar hala sıcaktı, tuz hala yerindeydi. Ada nefes alıyordu. Ben de. Geceleri yine dolaştım. Ateşler küçülmüş, insanlar azalmış, sesler daha temkinli, gülüşler daha kısaydı ama ada aynıydı. Çünkü ada insanlarla eşlik olmaz. İnsanlar adaya bir süre eşlik eder, sonra gider. Küçük olanlar kalır, büyük olanlar gider. Bir gün bu ada tamamen sessiz kalacak. Ateşler yanmayacak, ayak sesleri duyulmayacak, insanlar başka yerlere gidecek. Ben yine burada olacağım. Belki başka küçükler olur, belki olmaz. Bu önemli değil. Ada bekler, ben beklerim. Çünkü küçük olmak dünyayı değiştirmek değildir. Küçük olmak dünyanın değişimini izlemektir. Sessizce, sabırla, görünmeden.
Ve eğer bir gece hiçbir ses yokken, hiçbir ateş yanmazken, rüzgar bile susmuşken ayak bileğinizde hafif bir kıpırtı hissederseniz, korkmayın, o benim ya da benim gibi biri. Çünkü bu ada insanlar gittikten sonra bile izlenmeye devam eder.
Ve ada unutulanları geri alır.